Kardeşler savaştı ama Osmanlı'nın kaderi tek bir liderin elindeydi. bin dört yüz iki yılı Ankara Ovası'nda tarihin akışını değiştiren büyük bir savaş yaşanır. Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid, Timur'la karşı karşıya gelir ve mağlup olur. Savaşın sonunda Bayezid esir düşer, Osmanlı ordusu dağılır ve devletin merkezi otoritesi bir anda çöker. Ama asıl felaket daha yeni başlamaktadır. Bayezid'in oğulları arasında başlayacak olan taht mücadelesi, Osmanlı tarihine Fetret Devri yani karışıklık dönemi olarak geçecektir. Bayezid'in hayattaki dört oğlu Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi ve Mehmet Çelebi hepsi ayrı bölgelerde kendi hakimiyetlerini ilan eder. Osmanlı Birliği bozulur. Devlet dört parçaya bölünmüştür. Her biri diğerini saf dışı bırakmak için entrikalar kurar, ordular toplar ve birbirine karşı savaşır. En büyük oğul olan Süleyman Çelebi Edirne'de Rumeli'yi kontrol altına alır. Kendisini sultan ilan eder ve Batı dünyası tarafından da tanınır. Ancak Anadolu'daki otoritesi zayıftır. İsa Çelebi ise Bursa'da hüküm sürer ama kardeşi Mehmet Çelebi ile yaptığı savaşta mağlup olur ve kısa süre sonra öldürülür. Bu sırada Mehmet Çelebi Amasya'da güçlü bir duruş sergiler, akıllı bir siyaset izler, yerel beylerle ittifaklar kurar, güç toplar. Musa Çelebi ise Rumeli'ye geçer ve Süleyman Çelebi'ye karşı ayaklanır. bin dört yüz on bir yılında Süleyman öldürülür. Musa Edirne'ye geçerek kendini Rumeli'nin hakimi ilan eder. Fakat bu kez de Mehmet ile karşı karşıya gelir. İki kardeş arasında süren mücadele bin dört yüz on üçte Kosova'da son bulur. Mehmet Musa'yı mağlup eder ve Osmanlı tahtına tek başına oturur. Artık Mehmet Çelebi birinci Mehmet unvanıyla Osmanlı'nın resmi padişahıdır. Fetret Devri böylece sona erer. Osmanlı Devleti tam on bir yıl sonra yeniden tek çatı altında birleşir. Bu dönem devletin dağılmaktan son anda kurtarıldığı, kardeşlerin birbirine düşman olduğu, halkın büyük acılar yaşadığı bir dönemdir. Ancak Mehmet Çelebi'nin liderliği Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldıracaktır. Bu yüzden tarihçiler onu Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak tanımlar. Fetret Devri sadece bir iç savaş değil, aynı zamanda Osmanlı'nın varoluş mücadelesidir. Eğer Mehmet Çelebi bu kargaşadan galip çıkmasaydı, belki de Osmanlı tarihi çok daha kısa sürede kapanacak, bir imparatorluk doğmadan yok olacaktı. Ama Osmanlı bu büyük fırtınadan güçlenerek çıkmayı başardı. Fetret Devri, Osmanlı için sadece bir iç savaş değil, geleceğin imparatorluğuna atılan en büyük sınavdı. Bu kaos ortamında halk yoksullukla, beyler ise ihanete açık ittifaklarla yüzleşti. Ama her şeye rağmen bu zor yıllar Osmanlı'nın bürokratik yapısının, askeri sisteminin ve devlet hafızasının ne kadar köklü olduğunu gösterdi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.